Travmatize oluyor. Ciddi anlamda bir korku oluşuyor çünkü çocukta. Çocuk bize güvenmiyorsa inanın ki diğer her şey boş. Palyaçodan korkuyor değil mi? Küçücük bebek. Çocuk ne hissediyordur sizce? Siz ne hissedersiniz? Çünkü beyin o sırada izlediği şeyi gerçek bir deneyim olarak kabul ediyor. Fakat çocuk evden gidiyor diye dans edelim, göbek atalım, erik dalı oynayalım gibi bir şeyi çocuk böyle bir videoyla karşılaşsa.
Hatice Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
İyiyiz, biz de teşekkür ederiz. Bu videoda şunu düşündük. Özellikle ailelerin çektiği, çocuklarını böyle korkuttukları ya da kandırdıkları ya da onun böyle tepkisini ölçüp onun tepkisiyle, yüz ifadesiyle kahkaha atıp gülüp eğlendikleri şaka videoları var. Bu şaka videolarını size izletmek istiyoruz bugün.
Biraz kötü hissedeceğiz o zaman <laughs> kendimizi. Yani eskiden Instagram'da, TikTok'ta, sosyal mecralarda çocukların işte bir maşallahınızı alırız tarzında böyle tatlı paylaşımları olurdu. Onun bile pedagojik açıdan ne kadar sıkıntılı olduğundan artık bahsettiğimiz bir bilinç, bir farkındalık seviyesine geldik. Kaldı ki çocuklar üzerinden şaka yapmak. Bakalım neler hazırladınız, neler göreceğiz.
Evet, o zaman ilk videomuz gelsin.
Hadi başlayalım.
Are you there?
Ay bir de bebeğe yani. Bakın burada küçücük bebek palyaçodan korkuyor değil mi? Küçücük bebek. O yaştaki, yani tahmin ediyorum ki bu 8-9 aylık bir bebek. 8-9 aylık bir bebeğin bağlanma sürecinde baba bile onun için korkutucu olabiliyor. Orada anne güvenlik limanı onun ve hayatta böyle tam güvenmek isteyeceği, her şey onun için bir stresör olabileceği, bir tehdit olabileceği bir çağda. Şimdi ekran başındaki anneler hatırlasınlar. O aylardaki bebekler evde bir kapı çarpsa, elektrik süpürgesini açsanız, böyle yoğun bir ses olsa, yoğun bir gürültü olsa ya da eve yabancı biri girse yabancılar değil mi? Korkar, ağlar. Çocuk zaten bağlanma süreci açısından baktığımızda tam anlamıyla güvene, tam anlamıyla sığınabilmeye ihtiyaç duyduğu bir dönemde ve şurada bizim bir yerde görsek korkacağımız kadar korkunç bir yaratık gibi bir şey gösteriyorlar ona yani. Düşünebiliyor musunuz? Çocuğun yaşadığı travmatize olma halini düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir seviye olabileceğini? Gerçekten dehşete düşürücü. Şimdi bir de bakın bu ikinci videoda bunu yapan kim? Abisi muhtemelen değil mi bu? Yani çocuğun abisi, bir yakını yapıyor. Birincisinde de belki öyleydi. Bir yakını yapıyor bunu. Bir de yakınından gelen bir sıkıntı olarak bunu düşünün.
Biz çocukken bizi iğnecilerle işte komşu teyze seni alır, polisler alır, doktorlar iğne yapar falan diye tehdit ederlerdi. Bunu yaparken de ortada görünen bir doktor, polis vesaire olmazdı. Görünmeyen bir şeylerle tehdit ederlerdi. Ve biz artık bugün biliyoruz ki pedagojik olarak çocuk burada bir bağlanma sarsıntısı yaşıyor. Neden yaşıyor? Bir korku figürü, bir tehdit var ortamda. Tamam, bu olabilir ama sen beni korumayacak mısın ona karşı? Yani polis gelecek beni alacak ve sen beni verecek misin? Bu bile sarsıcı bir deneyim çocuk için. Kaldı ki burada bir de böyle yaratık gibi bir görüntü aniden ortaya çıkıyor. Ve düşünün, çocuk ağlıyor, ciddi bir korku yaşıyor. Etrafındaki insanlar da ne yapıyor? Gülüyorlar çocuğun bu haline. Videolarda olan korku figürlerini normal hayatta birden bizim karşımıza hop diye zıplasa biz ne yaparız? Aynı korkuyu yaşamaz mıyız? Bir de küçük bir çocuğun savunma mekanizmasıyla düşünün. Bu tarz ani hareketler, ani çıkışlar, yani marketteydi birden korkutucu bir palyaço geldi. Birden bir yaratık fırladı bir yerden. Ne hissi veriyor? Çocuk zaten belirsizlikle baş edemez. Henüz bu mekanizmaları gelişmedi. Bir de biz korku figürleri ortaya çıkardık. Çocuğu gerçek bir travmanın içine atmış oluyoruz. Bakın bundan sonra neler yaşayabilir bu çocuk. Anne baba güldü eğlendi ya. Aa, çocuğu korkuttuk, videomuzu da çektik, eğlendik. Oh, videoda birkaç milyon izlendi dedik, kenara koyduk. Çocuğun dünyasında ne kaldı peki? Çocuk bu tarz bir deneyim yaşadıktan sonra muhtemeldir ki bunu genelleyecek. Hayatın içinde mesela gece yatıyor, yatağın altından da bir palyaço çıkabileceğinden korkacak. Mesela evde lavaboya gidecek. Lavabodan da birden birilerinin çıkabileceğinden korkacak. Çocuğa böyle bir korkutucu gerçek deneyim yaşattık çünkü ve bunu elimizle yaptık. Şimdi düşünün, hayatın içinde gerçek korku deneyimleri var mıdır? Vardır. Deprem olur mesela, değil mi? Korkutucu bir deneyimdir bu. Bir yerde bir yangın çıkar, korkutucu bir deneyimdir bu. Ya da çocuğu arı sokar, bir böcek ısırır, değil mi? Bu hayatın içinde olan şeyler. Bunlar korkutucu deneyimlerdir. Burada bile ebeveynin güvenli bir sığınak olup çocuğu rehabilite etmesi gerekir. Eğer etmiyorsa, mesela deprem oldu, çocuk çok etkilendi bundan ama ebeveyn de çok etkilendi. Ebeveyn kendi derdine düşmekten çocuğun korkusunu rehabilite edemedi. Çocuğa güven veremedi. Biz burada ne görüyoruz? Travma sonrası stres bozukluğuna dönen bir klinik tablo görebiliyoruz. Yani çocuğun sürekli flashbackler yaşaması, gerçek hayattan kopması, dikkatini toplayamaması gibi pek çok klinik belirti görüyoruz. Gerçek hayat deneyiminde bile bu böyle. Kaldı ki bir de kendi elimizle yaşatıyoruz bunu.
Peki ben bu şakayı yapmadım çocuğuma ama benim çocuğumun elinde TikTok var. İzledi. İzlerken korktu.
Bu da çocuk için gerçek bir deneyim. Çocuklar izledikleri şeylerin gerçek olup olmadığını ayırabilecek bir beyin yapılanmasında değiller. Aslına bakarsanız biz yetişkinler için bile böyle. Bakın şimdi size bir şey hatırlatayım. Korku filmi izlediğinizde o filmin film olduğunu biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Gerçek olmadığını biliyor musunuz? Yine de korkuyor musunuz?
Biliyoruz. Evet.
Çok acıklı bir film izlediğinizde oradaki oyuncuların rol yaptığını biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Yine de hüzünleniyor musunuz? Bir komedi filmi izlediğinizde bakın nasıl bir duygu bulaşması var. Neden? Çünkü beyin O sırada izlediği şeyi gerçek bir deneyim olarak kabul ediyor. O yüzden biz diyoruz ya zaten korku filmini de sürekli izlemeyin. Yani bunu gerçek bir deneyim olarak beyniniz kabul edecek ve sürekli bir kortizol salınımı olacak, sürekli bir adrenalin salınımı olacak. Ve bir süre sonra siz fark etmeseniz de bir yetişkin olarak bunu yönetiyor olsanız bile mesela gece yalnız kaldınız evde, bir tıkırtı duydunuz, bir bakacaksınız ah bir kaygılandım, İçimde bir kalp çarpıntısı oluştu, niye bu böyle oldum diyeceksiniz kendi kendinize. Kaldı ki bakın yetişkinden bahsediyorum. Bir çocuk bunu yönetemez zaten. Bir çocuğun böyle bir gelişkin beyin yapılanması mevcut değil. Dolayısıyla izlediğinde de aynı şekilde travmatize oluyor. Bu hareket eden kaktüs oyuncağı mesela. Ne kadar çok böyle bebeklerde bu tarz video çekildi değil mi? Bebeklerde bakın küçük bunlar, yani 1 yaşının altında çocuklar, 1 yaşını belki 12-13 aylık olabilir. Ve işte çocuk orada ağlıyor, kaktüs onu taklit edince işte bir de gülen bebek efekti koymuşlar sonuna. Hadi gülelim eğlenelim çocuğun o haline diye. Ya ben şurada çok karşıyım ve gerçekten sinirlendiğim bir noktadan bakıyorum. Çocuk dediğimiz şey bu yeni doğmuş bir bebek de olsa, işte 3-5 yaşında bir çocuk da olsa, 17-18 yaşında bir genç de olsa fark etmez. Hangi yaş grubu olursa olsun. Çocuk dediğimiz canlı insan, değil mi? Yani çocuk eğitimi deyip farklı bir kategoriye almayacağız bunu. İnsan olarak bakacağız. Ve hani çok basit bir şeyimiz vardır. Kendine yapılmasını istemediği şeyi başka birine yapma.
Çocuk bile olsa.
Çocuk bile olsa ve çocuksa daha fazla yapma.
Daha özenli ol.
Çünkü çocuk bunu yönetemez de yetişkin gibi. Ben yetişkin korku videolarında da yetişkin şakalarında da çok irite oluyorum. Bu şekilde şaka yapılmamalı diye, hani eşek şakası deniyor ya amiyane tabirle. Onda bile böyle düşünüyorum. Kaldı ki sen bunu çocuğa yapıyorsun. Çocuk ağlıyor, korkuyor, böyle bir duygu yoğunluğu yaşıyor ve sen burada gülüyorsun. Çocuk ne hissediyordur sizce? Siz ne hissedersiniz? Siz şurada sizi korkutsak, hüngür hüngür korkudan birden ağlamaya başlasanız, o seviyede korksanız ve biz burada size gülsek, ha ha nasıl korktu diye ne hissedersiniz? En basitinden çok derin bir utanç, çok derin bir öfke, çok derin bir yalnızlık hissi, çok derin bir değersizlik hissi. Gerçekten kaç milyon izlenmeye değer çocuğumuza böyle bir his emanet etmek? Burayı çok iyi düşünmek lazım. Çünkü çocukta oluşan duygular kesinlikle bunlar. İleriki zamanlarda çocukta şöyle şeylere sebep olacak bir şey bu. Siz ağladığınızda, siz korktuğunuzda etrafınızdaki insanlar size gülüyorsa çocuğun dünyasında TikTok'tur, YouTube'dur, Instagram'dır, reyting'tir böyle şeyler olmadığı için, bunu gerçek bir deneyim olarak yaşadığı için çocuk bu duygularını ifade etmemeye başlayacak. Duygularından utanmaya başlayacak. Annemin babamın güldüğü, dalga geçtiği bir şey bu. Derin bir utanç yaşayacak. Ve biliyor musunuz, yetişkinlik yıllarında en zor baş edilen duygu utanç duygusu. Eğer çocukluktan içimizde derin bir utanç köklendiyse biz kendimizi hep hata yapabilir biri olarak hissediyoruz. Ve hata yaparsak insanlar bize güler. İnsanlar bizi sevmez. Ben bir şeyden korktuğumu belli edersem insanlar bana güler. Böyle bir inançtaki yetişkinliğin temeli şu videolarda atılıyor aslında.
Tabii sadece korkutma yok, bir de kandırma da var. Şimdi kandırma videolarından göstermek istiyorum.
Niye ağlıyorsun?
Evet, Temudan aldık ya anne. Üyeliği var babamın. Çark çevirdik bedava.
Çocuğa diyorlar ki seni Temu'dan aldık. Çocuk ağlamaya başlıyor, buna inanıyor. Ve annenin tepkisi düzeltmiyor değil mi? Öyle bir şey yok demiyor. Ağlama yavrum, olur mu hiç öyle şey demiyor. Çocuğu sakinleştirmiyor, yatıştırmıyor. Bir de sonuna acıklı müzik koymuşuz, çok güzel. Çocuğun ağlamasıyla hep birlikte eğlenmişiz. Ben okullar başladığı, yaz tatili bittiği dönemlerde anneler şöyle videolar çekiyorlar. Bu da bir dönemde akım olmuştu. İşte erik dalları koyuyorlar, dans videoları, çocuklar evden gitti videoları. Çünkü niye? Yaz aylarında haklı olarak annelerin işi artıyor. Özellikle çocuk sayısı fazlaysa ev işleri de artıyor ve yoruluyorlar anneler, doğal bir biçim. Burası doğal kısmı işin. Fakat çocuk evden gidiyor diye dans edelim, göbek atalım, erik dalı oynayalım gibi bir şeyi çocuk böyle bir videoyla karşılaşsa, yani evden gittiği için annesi göbek atıyor, dans ediyor. Ne hisseder? Şimdi bu videodaki çocuk bu videoyu izlemiş olsa, Temu'dan alındığının, söylendiğinin, kendi ciddi bir duygu yoğunluğu yaşıyor, ciddi anlamda üzülüyor ve etkileniyor bundan, ağlıyor ve bu bir video olmuş, paylaşılıyor. Bu şekliyle çocuk internette videosu kalıyor. Ne hisseder?
Ve bu çocuk büyüdüğünde de bu video kalacak internette.
Kalacak. Arkadaşlar görecek bu videoyu. Temu'dan alınmışsın ha diye dalga geçecekler, zorbalayacaklar belki çocuğu. Yani çok yönlü düşünmemiz lazım. Attığımız videolar kaybolup giden videolar değil. Attığımız videolar insanlar tarafından izlenen ve o videonun içindeki kişiler her kimse, çocuğumuz olur, arkadaşımız olur, eşimiz olur, her kimse bu tarz bir algı oluşturuyoruz onunla ilgili. Peki bu hak değil mi? Hani bizim toplumumuzda hep konuştuğumuz bir şey vardır değil mi? Kul hakkına dikkat edelim diye. Biz çok hassas bir toplumuz bu konuda. Peki bu çocuğun hakkına girilmiş olmadı mı mesela böyle bir video çekerek? Oradaki o korkutma videolarındaki çocukların hakkına girilmiş olmadı mı? İşi aslında çok yönlü düşünmek ve değerlendirmek gerekiyor.
Al, al hepsini al hepsini.
Ay çok güzel olmuş.
Olmuş mu?
Akımların önemli risklerinden bir tanesi de ne biliyor musunuz Mücahit Bey? Bir akım olduğunda ve bu bu kadar paylaşılıp etkileşim aldığında bunu herkes yapmaya başlıyor ya. Bir şeyi herkes yapmaya başladıysa o şey bir süre sonra normalleşir. Yani birinin acısına gülüyor olmak bir süre sonra normalleşir. Biriyle dalga geçiyor olmak bir süre sonra normalleşir. Birini korkutuyor olmak, birine eşek şakaları yapıyor olmak bir süre sonra normalleşir. Toplum olarak güldüğümüz şey insanların acıları, insanların korkuları olursa biz nasıl bir toplum oluruz? Yani ciddi anlamda burayı düşünmemiz lazım. Her bir videoda, her bir adımımızda, her bir paylaşımımızda bir mesaj veriyoruz. Topluma bir tohum ekiyoruz. Bu tohum neye hizmet ediyor?
Bir de toplumda hep diyoruz ya, empatiyi kaybettik. Birbirimizin acısını artık paylaşım malzemesi yapıyoruz, değil mi? Bir yerde trafik kazası oluyor. Orada bir yaralanan var belki. Herkes tık hemen canlı yayın açıyorlar. Hemen niye? Bunu haber sitelerine satabilirler. Buradan para kazanabilirler. Ya da ilk benim kanalımda gözüksün bu. İlk benim kanalımda etkileşim alsın. Ama bir dakika, orada bir yaralı var. Orada bir yaralı var. Birine yardıma gidiyorsunuz. Bazen bakın bu da iyi niyetle olanlar. Yardıma gidiyorsunuz. Bu güzel bir davranış, yardım edeceksiniz ona. Ama hemen tık telefonlar çıkıyor. Karşı taraftan izin bile almadan çoğu zaman. Tamam, siz güzel bir şey yapıyorsunuz, bir yardımı paylaşıyorsunuz. Fakat o sırada yardım edilen kişinin acaba onuru, haysiyeti, böyle bir videoda olup olmak istemediği, bu kısımlar ne oluyor acaba? Ondan sonra da diyoruz ki toplum olarak empatiyi mi kaybediyoruz, insanlığımızı mı kaybediyoruz? Bakın elimizdeki telefonu nasıl kullandığımız kadar önemlidir bu. Ve o kadar da topluma olumlu hizmet edebiliriz aslında bu farkındalığı geliştirerek.
Fotoğrafta yoksun kandırması vardı bir de.
Gördüğünüz bu aile evin en küçük çocuğuna onu büyüyle yok etme şakası yapmayı planlıyordu. Çocuk en başta bu şakanın bir saçmalıktan ibaret olduğunu düşünerek etrafına masum masum bakıyordu. Ancak olacaklardan habersizdi. Ablası kardeşinin yanında bir fotoğraf çekip onun yok olduğuna dair kanıt elde etmek istiyordu. Fakat çocuk ciddiyetsizliğe devam ediyordu. Sonrasında anne önceden çekilmiş sahte bir fotoğrafı kıza gösterirken çocuk kendini karede bulamaz ve korkudan çıldırır.
Fotoğrafı da anne çekiyor. Fotoğrafı da anne çekiyor. Yani işin içinde bir yetişkin de var. Biz burada çocuklar kendi aralarında yapsa yine daha masum görürüz, değil mi? Düşünemez çünkü. Algılayamaz. Oradaki o çocuğun korkusunun neye sebep olacağını bilemez. Ama işin içinde bir de bir yetişkin var. Yetişkin de planın ve o düzeneğin bir parçası. Ve çocuk burada bu kadar korktuktan sonra mesela ne oluyor? Videonun devamını çok merak ediyorum. Buradan sonra ne oluyor? Ya oğlum dur, şaka yaptık, biz sana şaka yapmak istedik diye sakinleştiriyor mu? Ki bu bile bir travmanın ancak iyileştirilmesidir. Çocuk travmatize oluyor. Ciddi anlamda bir korku oluşuyor çünkü çocukta. Hani normal bir tepki değil. Şu değil yani. Aa, bir şey mi yaptınız siz burada ya? Nasıl oldu bu falan değil, bakın farkındaysanız. Ciddi anlamda inanıyor buna ve büyük bir korku yaşıyor. Burada bu çocuğun yaşı da hani çok küçük değil baktığımız zaman, herhalde 8-9 yaşlarında vardır en aşağı. Daha küçük bir çocuk olmuş olsa gerçeklik algısını kaybedebilir. Yani o çocuğa sonrasında bunun şey olduğunu anlatamazsınız. Bu bir şakaydı, işte biz daha önce fotoğraf çekmiştik falan. Bunu anlatamazsınız da anlamaz çünkü. Burada bu yaşta bir çocuğu bile bu kadar etkileyen bir şeyin içinde anne de bir yandan bunun parçası. Ebeveynler lütfen lütfen rica ediyorum sizden. Çocuklarımızla en önemli şey aramızdaki bağ, güvenli bağ. Çocuğun bize güvenmesi lazım. Çocuk bize güvenmiyorsa inanın ki diğer her şey boş. Yani annemden bana bir zarar gelir diye düşünmemesi lazım çocuğun. Babamdan bana bir zarar gelir diye düşünmemesi lazım. Biz şiddetin de o yüzden karşısında değil miyiz? Bunlar da duygusal ve psikolojik şiddet davranışları. Bu anlamda değerlendireceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.